Ordu Serbest Muhasebeci, Mali Müşavirler Odası'nda, Vergi İnceleme ve İstisnalarında, Meslek Mensuplarının Rolü konulu seminer düzenlendi. Seminerde açılış konuşmalarını Oda Başkanı Ender Sönmez gerçekleştirdi ve bilgilendirmelerde bulundu.
Evet, yakın zamanda kurucu oda başkanımızı kaybetmenin büyük bir üzüntüsünü yaşamıştık. Kendisini bir kez daha rahmetle e, anıyoruz. E, mekanı cennet olsun. E, henüz e, tarifemizle ilgili resmi bir yayınlama olmadı ama e, TÜRMOB e-birlik sisteminde de hepimiz biliyoruz ki sisteme girdiğimizde hemen e, Hazine Maliye Bakanlığı'nın tarifesi ve hemen akabinde de kırmızı bir yazıyla beraber yüzde altmış oranında artış uygulandığında e, uygulamamız gereken tarife e, yer almakta. Değerli meslektaşlar, aslında tarife adı üstünde olduğu gibi asgari ücret tarifesi. Yani bu mesleği e, hizmeti verirken en az almamız gereken ücreti belirlemekte. Kendi hizmet verdiğimiz işletmelerin, şirketlerin yapılarına, vermiş olduğumuz hizmetin kalitesine harcadığımız zamana göre bu ücretleri kendimiz tayin etmemiz gerekiyor.
Başkan Sönmez konuşmasının ardından, odaya hizmette bulunan üyelere plaket takdim etti. Plaket takdiminin ardından, kürsüye gelen, Ordu İl Defterdarı İbrahim Bayraktar, verginin katmanlarından ve öneminden bahsetti.
Söz konusu vergi olunca akla ilk gelen, ilk etapta vergi mükellefi, meslek mensubu, idare olarak da defterdarlık, vergi dairesi başkanlıkları ve vergi dairesi müdürlükleri gelmektedir. Bu üçlünün gövdesi ve saç ayağı olarak tanımladığımızda gövde ve ayakları ne kadar sağlam olursa yapılan iş ve işlemler o kadar kaliteli ve o kadar doğru şekilde olmuş olur diye düşünüyoruz. Son yıllarda özellikle vergi mevzuatı düzenlemelerine bakıldığında amaç kısımlarının odağında mükellef bulunmakta. Bunun yanında mükellefin vergiye uyum, gönüllü uyumu söz konusu olmaktadır. Mükelleflerimizin vergiye uyumu, gönüllü uyumu konusunda siz değerli meslek mensubu arkadaşlarımızın gayretli ve çabasına ihtiyaç duyulmaktadır.
İl Defterdarı İbrahim Bayraktar'ın ardından, Yeminli Mali Müşavir Yıldırım Bozbıyık ve Yeminli Mali Müşavir Abdullah Kiraz, seminer sunuşunu gerçekleştirdi.
Aslında dediğim gibi tarihçi. Belki hepimizin bildiği bir hatırlatma. Çünkü içinde bulunduğumuz yeni ekosistemi anlamak için nereden geldiğimizi bilmek lazım. Onun akabinde de bizim mesleğimizin nereye gittiği konusunda yapacağımız şeyleri değerlendirmelere ışık tutacağı için ufak bir hafıza tazelemesi olarak düşünün bunu. İlki bir anahtarla başladı. İçeride biz toplantıya başladığında da konuşmuştuk bu karar verilirken. Vergi kimlik numarası.
Şu an görmüş olduğunuz bütün elektronik başından ele geçen her şeyin altında yatan tek kalem vergi kimlik numarası. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında verilen bir kararla bir kanunla çıkartılıp belli işlemler zorunluluk haline getirilip vergi kimlik numarasının kullanılması hakkında kanun var. Belki şey karşılaşma şansınız olmuştur diye söylüyorum. Bir zorunluluk neticesinde başlayıp herkesin artık uygulama alışkanlıkları ve geldiğimiz noktada artık hayatımızın bir parçası.
Sunuşun ardından soru cevap yapılmasıyla seminer sona erdi. Başkan Sönmez tüm eğitimci ve katılım gösteren üyelere teşekkürlerini iletti.